Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ee, şey adı nedir? Ee, şey internet olmadan nasıl Google'dan oyun falan oynayabiliriz? Onu göstereceğim. Ara yerine giriyorsunuz buradan. Ya e, bir şey yazın. Ben, ben internetimi kapatıp yapıyorum. Kapatıp da şu oyunu istiyorsunuz. Böyle bir şeyler falan yazın. Tamam. İnterneti kapat, geldiniz. Bu Google'da ilk önce gelsin. Ha. Bu bulut oyunu var. İsteyen oynar. Böyle. Böyle. Bulut oyunu. Bir tane de oyunumuz var. Başka bir Google'a gidiyoruz. Diğer Google nerede? Buraya giriyorsunuz. Arama kısmına. Bir şey yazın. Ben bir şey yazdım. Bir tanesi yazın. Bir tane bir dakika. Bunu nasıl gösterdi? İnternetimiz yok. Ha, ha bu. Ve dinozor oyunu geldi. İsteyen oynar. Yani bu kadar videomuz. Hepinize görüş. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.